Ankara'da bir ilk yaşandı. Usta sanatçılar Vatan Medya Grubu'nun organize ettiği iftar yemeğinde bir araya geldiler. Bu kez eğlendiren değil, eğlenen tarafta yer alan isimler ve Vatan ailesi hep birlikte keyifli bir geceye imza atmış oldu.
Vatan Medya Grubu olarak Türkiye'nin başkenti Ankara'da biz yine bir ilki gerçekleştiriyoruz. Ankara Oyun Havası'nın en önemli sanatçılarıyla bu akşam Vatan Medya Grubu olarak iftar yemeğinde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizler ekranlarınızın başına hoş geldiniz ve tabii ki değerli misafirlerimiz de bulunduğumuz noktaya hoş geldi. Burası Ankara'nın Balgat semti ve Konyalı Hacı Usta'nın yani Osman Usta'nın yerindeyiz. Şimdi mikrofonumuzu misafirlerimize uzatacağız ve bakalım ne mesajlar alacağız. Sevgili Metin Çelik, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Sana sorabiliriz sanırım. Önceki Ramazanlarla şimdiki Ramazanlar arasında nasıl fark görüyorsun?
Şöyle bir fark var. Herkes bir arada şu an.
Hı hı.
Vatan T V ailesi sağ olsun bütün sanatçı arkadaşlarımızı bir araya toplamış. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Başka ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Ne söylemek isterim? Hayırlı iftarlar. Zaten şu an iftar saatindeyiz. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Peki teşekkür ediyoruz ve bizler sanatçılarımıza mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Evet, seni tanıyabilir miyiz? Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Ben Sincanlı Erkal.
Evet, şimdi özellikle isimlerinizi soruyorum, yanlış anlaşılmasın. Ankaralılar ya da İç Anadolu bölgesi çok iyi biliyor. Gerçi artık oyun havaları Türkiye'ye mal olmuş durumda ama isimleri bilmeyen sevgili seyircilerimiz için de sanatçılarımızın adını özellikle soruyoruz. Sincanlı Erkal, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ramazan ayında işte uğraşıyoruz. Oruçtur.
Sevgili seyircilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi çok güzel bir program olmuş. Yani Vatan T V ailesine teşekkür ediyoruz. Hepimizi bir araya getirdikleri için. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Abicim hoş geldin, nasılsın?
Bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Ee, sen ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Şimdi öncelikle Vatan T V Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Ödübek Beyefendi'ye, bütün arkadaşları buraya topladığı, bütün sanatçı abilerimi, kardeşlerimi buraya topladığı için teşekkür ederim. Çok güzel bir gün oldu. Tüm Ankaralı sanatçı arkadaşlarımı, kardeşlerimi, abilerimi burada görmek beni çok mutlu etti. Ee, işte Mustafa Bey dediğim gibi hem Vatan T V olarak hem Seymen Radyo olarak bu müziğe, Anadolu müziğe, Anadolu müziğine verdiği önem ve e, kazandırdığı şeyler için herkesin burada teşekkür etmesi lazım. Ben kendi şahsıma teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Diyoruz. Hoş geldiniz, tanıyalım.
Hoş bulduk. Özkan Özcan.
Özkan, nasılsın?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun.
Şu an burada bulunmaktan ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu. Arkadaşlarımızla beraber olduk.
Ramazan'da böyle toplanma imkanımız yoktu. Bir yandan iyi oldu yani.
Değil mi? Bütün sanatçıların bir araya gelebileceği nadir bir ortam.
Evet, Cengiz abi her gün görüyorum ama öbürlerini görmüyordum.
Peki hoş geldin diyoruz. Sohbete devam edeceğiz. Hemen Cengiz Gürcan'a doğru uzanıyoruz. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkürler Pınar Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Önceki Ramazanlarla şimdiki Ramazan arasında nasıl farklar var Cengiz abi?
Önceki Ramazanlarda çocuktuk, şimdi büyüdük.
Tek değişen bu mudur?
Yani bizim artık e, böyle işte Ramazan aylarında toplantılar olursa arkadaşlarla bir araya gelebiliriz. Ama biraz daha çocuk olsaydık ne bileyim bir Karagöz seyrederdik, bir şeyler yapardık. Atlı karıncaya binerdik. Değişik olurdu yani.
Şimdi davetlere icabet lazım diyoruz değil mi?
Yani şimdi artık böyle e, büyük sohbeti, e, Ramazan sohbetleri güzel işte.
Peki hoş geldiniz diyoruz. Hemen şöyle geçiyoruz. Sizi de tanıyalım.
Volkan Yaprak ben.
Duymayanlar için, e, bilmeyenler için isimleri de özellikle soruyoruz. Vatan T V seyircileri de şu an ekranları başında. Siz de bu akşam bizimle berabersiniz. Seyircilerimize ne mesaj vermek istersiniz?
Bu güzel günde Vatan T V ailesine teşekkür ediyoruz. Bütün sanatçıları bir araya topladığı için. Biz çünkü çalıştığımızdan dolayı bir araya pek gelemiyoruz. Seyircilerimize de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Orhan Demir, namı değer şizofren. Evet.
Evet, Orhan Demir. Bilmeyenler için de ismini sorduk. Peki Orhancığım, e, sen Vatan T V seyircilerine ne mesaj vermek istersin?
Ee, öncelikle bizleri buraya toplayan Vatan T V ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ee, Volkan abinin de dediği gibi hep bir arada olma şansımız çok zor oldu çalıştığımızdan dolayı. Çok güzel bir ortam. Vallahi herkesi görebiliyorum. Tüm Ankara burada diyebilirim. Vatan T V'ye çok teşekkür ediyoruz böyle bir iftar yemeğinden dolayı. Tüm izleyenlerin de Ramazan'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Peki teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bizim fıstıklarımız ve tabii ki namı değer Niğdeli Muharrem.
Niğdeli Muharrem. Niğdeli Muharrem.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyiyim hamdolsun. Hamdolsun. Ee, Vatan T V bir aile olarak gördüğü için, davet ettiği için ve burada bulunmaktan çok çok e, onurluyum, gururluyum. Ve herkese sonsuz saygılar, selamlar diyorum. Bizi izlemeye devam etsinler.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Vatan T V'yi seyretmeye devam ediyoruz. Diğer misafirlerimize mikrofonu uzatmaya devam ediyoruz. Vatan T V ilkleri gerçekleştirmeye devam ediyor. Biz de konuklarımıza mikrofonu uzatmaya devam ediyoruz. Sevgili Sincanlı Fehmi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine mavileri giymişsin.
Maviyi seviyorum biliyorsunuz.
<laughs> Peki nasılsın?
<laughs> Başka yok da o yüzden. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Vatan T V seyircilerine ne söylemek istersin?
Valla e, biz kendi ailemize bir fert de Vatan T V ekledik zaten. Eminim herkes benim gibi düşünüyordur. E, İyi ki Vatan T V var. Burada büyüklerimizle, küçüklerimizle, sevgili dostlarımızla sürekli bir araya da gelemiyoruz.
Tüm İslam aleminin bu arada Ramazan'ını da kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İftara dakikalar var. Hazırlıklar devam ediyor. Şöyle, Gececi Mehmet.
Evet, Gececi Mehmet.
Gececi Mehmet kimdir?
Gececi Mehmet aslında <laughs> radyocudur. E senle zaten tanışıyoruz.
Hı hı.
Ama e, bir süredir bu mesleğe ara vermiş. Bu piyasada emek veren E V M Prodüksiyon'un sahibi, ortaklarından biridir.
Besteci, radyocu, albümcü, yapıyor da yapıyor.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bu arada çok güzel bir atmosfer var, çok güzel bir ortam. Bizler de davetliyiz.
İstesek bu kadar sanatçı bir arayı toplayamazdık değil mi?
Tabii, tabii kesinlikle.
Vatan T V'ye borçluyuz hakikaten.
Ee, kesinlikle çok teşekkür ediyoruz. Ee, herkesin gönlüne sağlık, gelenlerin ayağına sağlık, <laughs> izleyenlere hayırlı <laughs> seyirler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ramazanlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Efendim siz de hoş geldiniz. Siz de tanıyalım.
Merhabalar. İsmim Kadir Elbey.
Kadir Elbey'i. Şöyle şarkıları söylerken titreyen, hakikaten çalarken kendinden geçen özelliğiyle bildiğimiz, şarkılarını çok kendini kaptıran bir isimden bahsediyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Peki siz Vatan T V seyircilerine ne söylemek istersiniz?
Hayırlı Ramazanlar.
Bu kadar.
<laughs> Ne, ne diyeyim valla.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah bereket e, versin, sağlık versin, şifa versin, afiyet versin.
Teşekkür ediyoruz. Tayfun sen de hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Teşekkür ederiz. Biz deyiz. Hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Valla ilk defa düzenlenen bir etkinlik oldu fakat Ankara'nın böyle bir etkinliğe ihtiyacı vardı. Bütün sanatçı arkadaşlarımız olsun, müzisyen arkadaşlarımız olsun hepsi burada birlik beraberlik içerisinde. Böyle bir geceyi düzenledikleri için de Vatan T V ailesine teşekkür ediyoruz biz.
Tayfun Soydemir kimdir diye merak edenler için de e, Vatan T V ekranlarında buluşturmuş olduk. Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle Ali Albay'a, Ali abiye dönmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz deyiz. Şu anki duygularınızı alabilir miyiz?
Çok güzel bir organize olmuş. Hepinize Vatan T V ailesine teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İcabet ettiniz, geldiniz.
Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Herkese saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen Yeni Kentli Nadir'e geçiyoruz. Nadir sen de hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Sen ne söylemek istersin?
Vallahi bu davet için çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Herkesin Ramazan-ı Şerifi şimdiden mübarek olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, Güdüllü Ergün. Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kolumuzu kırdık sanırım.
Parmakta ince bir <laughs> kırık var.
Hmm, parmakta.
Ve e, şunu söylemek istiyorum. E, Vatan T V ailesine çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir organizasyon yaptıkları için. Şimdi biz gibi sanatçıları bir arada toplamak kolay değil biliyorsunuz. Böyle bayram, e, Ramazan ayı da mübarek olsun. Onu söylemek istiyorum. Ve iftar programı adı altında toplandı ya, gerçekten çok mutlu olduk. Arkadaşlarla bir araya geldik.
Bugün bizim iftarımız bayram tadında değil mi?
Çok teşekkür ederiz.
Peki.
Ee, herkese selamlar. Ramazan mübarek olsun diyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle geçmek istiyoruz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Mustafa Kemal Şimşek.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
Peki, Allah iyilik versin. Vatan T V seyircilerine ne söylemek isteriz?
Vallahi ne söyleyelim, Vatan T V ailesi olarak Ankaralı sanatçılar buradalar. Gayet iyi oldu, bir araya geldik. Görüşmediğimiz arkadaşlarımız vardı. İlklerden birisi sanıyorum bu.
Evet, Vatan T V ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleştirdi ki bundan sonra da her yıl geleneksel hale getireceğiz.
Bundan sonra da demektir ki Vatan T V'de yine bu arkadaşlarla beraber devam edeceğiz yolumuza.
İnşallah. Yola devam. Yeni arkadaşlarla da yola devam edeceğiz.
Siz bizi alıştırın böyle, biz her zaman geliriz ondan sonra.
Teşekkür ediyoruz.
Alıştırın böyle. <laughs>
Efendim siz de hoş geldiniz sevgili Ersoy Savaş.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz efendim, buyurun.
Gayet güzel bir akşamda öncelikle ülkem insanlarının Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Vatan T V'nin gözle böyle güzel bir adım atması, iftar saatinde bütün müzisyen arkadaşlarla, müzisyen arkadaşlar birlikte olmanın onurunu yaşıyoruz. Biz de Kırıkkale'den teşrif ettik buraya. Güzel bir düşünce, güzel bir düşünce.
Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah daim olur. Tekrarını inşallah Allah nasip etsin diyoruz.
İnşallah.
Hayırlı iftarlar diliyoruz şimdiden. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah devamını getirsin inşallah diyerek devam ediyoruz. Evet, mikrofonum şimdi de sende. Tanıyabilir miyiz?
Umutcan ben.
Peki, nasılız?
Çok iyi, çok okeyiz. Ee, çok güzel bir tablo, çok güzel bir gün. Vatan T V kanalına teşekkür ediyoruz. Bütün arkadaşlarımızı, bütün Ankara müzisyenlerini topladığı için. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hemen Veli Erdem Karakülan'da yanına geçiyoruz. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Teşekkür ederim ablacığım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz. Ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Hayırlı Ramazanlar. Kendilerine iyi baksınlar. Bol bol dua etsinler. Bu kadar.
Yer gök duayla.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Tanıyabilir miyiz seni?
Ben Kamil Ertaş.
Peki Kamil, nasılsın?
Teşekkür ederim. Öncelikle eee, ben bu güzel organizasyonu ve bu güzel sanatçı dostlarımı bir araya getiren Vatan T V ve ailesine, siz Pınar Hanım'a teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimize hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyoruz ve Ömer Faruk Bostan'dayız. Evet, bu masanın sonuncu kişisi sanıyorum. Ömer, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Ben deyim. Vatan T V seyircilerine ne söylemek istersin?
Vallahi Vatan T V bugün gerçekten çok güzel bir organizasyon yaptı. Değerli yöneticilerine, tüm çalışanlarına ben sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizleri izleyen, bizlere gönül veren herkese de kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. İçinde bir bulunduğumuz Ramazan ayının da bayramını görmeyi hep beraber diliyorum inşallah.
Amin.
Öyle diyorum ben. Sağ olsun Allah.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hoş geldin başkenti Burak.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Mutluyum.
Şu an burada bulunmak sana hangi duyguları yaşattı?
Vatan T V her zaman olduğu gibi ilkleri ve güzelleri yapan bir kanal. Ee, Şu an yine bir ilki başardı. Tüm Ankara sanatçıları burada. Ben de onlarla birlikteyim. Abilerim, kardeşlerim hepsi burada. Mutluyuz.
Peki Vatan T V seyircilerine ne söylemek istersin?
Bazı seyircilere bizden ayrılmayın diyelim kısaca.
Peki teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hemen seni de tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. İsim nedir? Şimdi bizler tanıyoruz ama bilmeyen seyircilerimiz var değil mi?
Hakan.
O yüzden soruyoruz. Sevgili Hakan Atik'in yanındayız şu an. Ee, siz şu an bulunduğunuz ortam için hangi cümleleri kurabilirsiniz?
Vallahi çok mutluyuz şu anda. Vatan T V'ye ve Vatan T V ailesine sonsuz teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Ankara'nın e, böyle üstadları, böyle seçkin sazlarını bir araya getirip böyle güzel bir e, günde, güzel bir gecede bir iftar yemeği vermesi e, beni şahsım adına çok duygulandırdı, gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hemen devam ediyoruz. Bir üstadın daha yanındayız. Mehmet Demirtaş. Evet. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. on bir ayın sultanı hoş geldi evimize.
Evet. on bir ayın sultanı ile beraber sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimizi kabul ettiniz.
Teşekkür ederim. Ben bu güzel gecede güzel değerli arkadaşlarımla olmaktan kıvançlıyım. Vatan Televizyon ailesine de bizi davet ettiği için teşekkür ediyorum.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar.
Hocam siz de hoş geldiniz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Benim ismim Fahri Çelebi. Ee, bugünkü yapılan e, olaydan dolayı teşekkür ediyorum. Allah e, tekrar nasip etsin efendim.
İnşallah.
İyi Ramazanlar diliyorum cümle arkadaşlarımıza. Allah mübarek etsin diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Vatan T V yine bir ilke imza attı dedik. Radyocusundan efendim e, çok önemli isimlere kadar, sanatçılarımıza kadar herkes burada ve şu an sağımda solumda Dünya Tatlısı bizim beraber çalıştığımız Ankara Ostim stüdyolarındaki iki önemli isme de mikrofonu uzatmak istiyorum. Tarhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, Vatan T V ve Vatan Medya Grubu ailesi sadece burada gördüklerimiz değil, izleyicilerimiz de ailemizin bir parçası. Ee, ayrıca radyo dinleyicileri, Seymen Radyo'nun dinleyicileri de bu camianın büyük bir parçası. Recep abi gibi misafirlerimiz buraya geliyorlar, bizleri onurlandırıyorlar. Bu da bizi güçlü kılıyor. Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hep beraber ev sahibiyiz aslında değil mi?
Evet, evet. Hep.
Evet, mikrofonumuzu uzatmaya devam ediyoruz. Efendim siz de hoş geldiniz. Tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Adnan Küçükerdim.
Adnan Küçükerdem, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız inşallah?
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi böyle organizeleri e, gördükçe, duydukça, tabii davet edildikçe biz mutlu oluyoruz. Vatan T V'ye de teşekkür ediyoruz bu davetinden dolayı. E, güzel bir mutluluk.
Değil mi? Herkes bir arada.
Afiyetler olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Başkentteyiz ve hakikaten artık iftara sayılı dakikalar kaldı. Biz hala söyleşimize devam ediyoruz. Bir ayaktayız, bir oturuyoruz. Misafirlerimizi ağırlamaya Vatan Medya Grubu olarak devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda değerli üstadlardan biri Savaş Göçer var. Hoş geldin Savaş abicim.
Hoş bulduk diyorum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu Ramazan'a Vatan T V'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin diyorum. Sen de biraz yoruldun ya.
Hiç önemli değil.
Olsun.
Bunlar tatlı telaşlar.
Tamam.
Peki.
Bu Vatan T V'ye de çok canı gönülden teşekkür ederim. Bütün arkadaşlarımız hep gördük birbirimizi. Allah kabul etsin diyorum. İftar sofrasında hep beraberiz. Allah herkesin iftarını bol etsin ve hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Savaş abicim ve devam ediyoruz. Sevgili Yılmaz Yıldız, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bulunduğun ortam için ne söyleyebilirsin?
Ee, öncelikle Vatan T V ailesine çok teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir günde topladıkları için Allah kabul etsin diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hemen solumuza döndüğümüzde de Sevgi Petek. Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk Pınar.
Nasılsın ablacığım?
İyiyim, sağ olasın, sen de iyisin.
Teşekkür ediyoruz. Bizdeyiz. Sen ne söylemek istersin?
Valla herkesi bir arada görmek beni de çok memnun etti. Ee, tüm Vatan T V ailesine teşekkürlerimi sunuyorum ben de. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi bugün hep bir araya getirdikleri için. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizler de davetimizi kabul edip geldiğiniz için diyoruz ve devam ediyoruz. Ve renkli kişiliğiyle tanıdığımız Çubuklu Yaşar'ın yanındayız. Hoş geldin Yaşar abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizler deyiz. İftara dakikalar kaldı. E, Vatan T V seyircilerine sen ne söylemek istersin?
Ee, öncelikle Vatan T V ailesine bu güzel, anlamlı bir günde tüm Ankara sanatçıları ve Vatan T V ailesi bir araya geldik. Burada iftar yemeğindeyiz. Ee, Vatan T V Yönetim Kurulu'na, Mustafa Bey'e, Halil Bey'e, ismini daha sayamadım. Herkese teşekkür ederim. Ee, tüm Müslüman aleminin inşallah Ramazan ayı e, güzel bir şekilde geçer. Ramazan bayramına güzel bir şekilde karşılarız İnşallah diyorum.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Evet, hemen sağımda da e, Çubuklu Yaşar'ın oğlunu görüyoruz. Sen de hoş geldin canım. Yine Vatan T V ekranlarında sıklıkla seyrettiğimiz ve hayranlıkla takip ettiğimiz isimlerden birinin yanındayız. Ramazan Çelik. Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, teşekkürler ediyorum. Ee, oyun havası diyarı başkentimiz Ankara'dan e, herkese selamlar olsun. Öncelikle bugün ailemizin vermiş olduğu iftara bütün dostlarımızla katılmanın mutluluğu içerisindeyiz. E, Çubuklu Yaşar karşımda kardeşim. Onu gördüğüm zaman zaten bir, bir şey illaki oluyor. E, şimdiden e, herkesin bayramını kutluyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. En büyük Vatan T V. Vatan T V'den ayrılmayın diyorum.
Sen de oğlunla geldin. Sen de hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle devam ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Merhabalar, Ömer Ultaş ismim.
Peki, siz ne söylemek istersiniz?
Efendim ben de Eskişehir'den geliyorum. Eskişehir'den selam getirdim Vatan T V ailesine.
Aleykümselam.
Bu arada ezan da okunuyor, mübarek.
Evet, ezan da şu dakikalarda okuyor. İftarlar açıldı. Vatan Medya Grubu olarak bütün e, sanat camiasıyla şu an açılan e, ilk iftara da sizler tanıklık ediyorsunuz. Açtık mı orucumuzu? Açtık.
Açtık.
Cümlemizi tamamlayalım o zaman.
Tamam, eee, tüm Vatan ailesine hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu organizasyonu gerçekleştiren bütün Vatan T V ailesine teşekkür ediyorum.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Efendim, misafirlerimize mikrofonumuzu uzatmaya devam ediyoruz. Evet, bizler sanatçılarımızın hepsini tanıyor ve ismen biliyoruz ama siz bilmeyen seyircilerimiz için tanıyabilir miyiz sizi diyerek şöyle bir merhaba demek istiyorum sevgili misafirimize. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Adnan Koparan ben. Ee, Vatan ailesi, vatandaşıyla beraber Emekçisiyle beraber emeği geçen herkese buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bütün Anadolu'mu da buradan hayırlı iftarlar diliyorum.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Mehmet Demirtaş'tan Hüseyin Kağıt'a, Mustafa Taş'tan Çubuklu Yaşar'a kadar Ankara'nın tanınmış tüm simaları Vatan Medya Grubu'nun düzenlediği organizasyonda bir araya geldi. Vatan T V yönetim kadrosu tam anlamıyla Ankara çıkarması yaptı. Vatan Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Ödübek, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hicabi Ödübek, Genel Yayın Yönetmeni Halil Tutkal ve Vatan T V Ankara ve İstanbul Merkez çalışanlarının da katıldığı Vatan T V iftar yemeğinde unutulmayacak anlar yaşandı. Gecede birlik, beraberlik ve aile ortamının sıcaklığı hissedildi. Ezanın okunmasıyla iftar başlamış oldu ve yemekler yendi.
Afiyet olsun. Sular yudumlandı, iftarlar açıldı. Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii. Gazi Duman, müzisyenim.
Hı hı.
Bugün güzel arkadaşlarımızla iftar yemeğinde olmaktan gerçekten çok gurur duyuyorum. Allah bize nasip etti. Böyle güzel bir iftar yemeğinde sizlerle, Vatan T V ekranlarında aynı zamanda ve böyle güzel arkadaşlarımızla beraber olmak çok güzel bir şey. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Peki. Amin.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin. Nasılsın?
Valla e, şimdi iftarımızı yaptık. On numara.
Gözlerin açıldı mı?
Valla gözlerim açıldı, sağ ol.
Peki sen ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Bayağı bayağı perişan. Biz zaten e, bir yarım saattir oturuyoruz. İftardan önce geldik. Diyorum ki e, saygıdeğer izleyenler, bayağı kalabalık, siz de görüyorsunuzdur. Diyorum ki bu kadar e, sanatçıyı bir araya getirmek Ankara'da imkansız.
Değil mi?
Diyorum vatan ailesi olmasaydı kesinlikle diyorum bir araya gelmez. Biz daha önce sendika falan kurmaya karar vermiştik bunlardan daha öncelerde ama on kişiyi anca toplayabilmiştik. O da zaten Sincan tayfası, kendi tayfamız. E, valla çok sevindim. Büyüklerimiz burada, göremediğimiz arkadaşlarımız, göremediğimiz abilerimiz burada. Çok çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ee, Cenab-ı Allah tekrarına erdirsin inşallah. Allah kabul etsin diyelim. Sizleri de çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Bizler de sizleri çok seviyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim Pınar'cığım.
Bizler tanıyoruz ama tanımayanlar için tanıyabilir miyiz seni?
Merhaba, ben Onur Yalçın. Ee, bu güzel e, iftar saatinde hep beraberiz arkadaşlarımızla. Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sana da teşekkür ediyoruz. Bizleri tanıtıyorsun.
Rica ederiz.
Vallahi ağzımızın tadıyla e, orucumuzu açtık. Güzel günde hep birlikte arkadaşlarımızla birlikte Allah nicelerini nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ve e, dövmeli çocuk Hüseyin Kağıt. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ramazan'la aran nasıl?
Vallahi on numara.
Gayet iyi tutuyor musun?
Yani çift dikiş gidiyoruz.
<laughs> Nasıl oluyor bu çift dikiş?
Ya kilolar öyle biraz yani çift dikiş. Tek arada arızalar oluyor yani.
Hmm, arada arızalar oluyor. Peki bugün de oruçtun. Allah kabul etsin.
Evet, evet. Allah razı olsun.
Vatan T V seyircilerine sen ne söylemek istersin?
İlk önce Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin diyorum.
Amin.
Elinize sağlık, kesenize bereket. Biz böyle misafirperverlik görmedik. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyor. Diğer masaya geçiyoruz hemen. Allah kabul etsin. Hoş geldiniz hocam. Tanıyabilir miyiz sizi?
Muammer Öztaş.
Muammer Öztaş. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Ee, şu anki atmosfer için ne söylemek istersiniz?
Mükemmel. Çok güzel. Ankara'nın bütün starları burada.
Değil mi? Şimdi bu soruyu size sormak daha doğru olacak diye düşünüyorum. Önceki Ramazanlarla şimdiki Ramazanlar arasında nasıl farklar var?
Şimdi bizler eee, genelde o zaman gecekondu bölgesi olsun, köyler olsun, orayla büyük şehirler farklı tabii. Ama eski eee, Ramazanları özlüyoruz. E, komşu komşuya getirirdi pişirdiğinden. Olmayan olanı beklerdi. Ama buna da şükür. Gene, gene bizler paylaşmaya devam ediyoruz.
Biz yine paylaşmaya devam ediyoruz.
Bu aynı zamanda bu Vatan T V'ye de teşekkür ediyorum. Bu kadar e, can ciğeri bir araya topladığı için. Ne güzel. Zaten e, hep adından da zaten e, boşuna konmamış Vatan. Bütün Anadolu'nun e, böyle gizli kalmış yeni yetenekler olsun, bunları meydana çıkardı, isim yaptı. Şimdi hepsi ekmek yiyorlar. E, bunlar Vatan T V'ye borçlular. Çoğu, çoğu teşekkür etmeler lazım. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Bizlere de, bizlere de öyle fırsatları verdikleri için.
Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Gözünde.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, Türk Obalı Ali. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Pınar'cığım. Sen nasılsın? İyisin.
Teşekkür ederim abicim. Ben deyim. Afiyet olsun. Sen ne söylemek istersin?
Ee, bu güzel bugün de iftar yemeğinde burada olduğumuz için çok mutluyuz, sevinçliyiz. Sizleri gördük, daha mutlu olduk. Bu güzel arkadaşlarımızı gördük, daha güzel oldu. Bu kadar e, Vatan T V ailesine buradan çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Konyalı Hacı Usta Osman abime de burada saygılar.
Evet.
Yani güzel bir şey, çok güzel olmuş. Yani ilklerden birisi yani.
İnşallah bundan sonra da geleneksel hale getireceğiz. Bu ilkiyi de.
İnşallah bekliyoruz devamını.
İnşallah. Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hemen şöyle geçiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Kadir Yılmaz olmadan olmaz.
Kadir Yılmaz olmadan olmaz. Doğru. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Pınar'cığım?
Teşekkür ederim Kadir. Doyurdun mu karnına?
Vallahi şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Canım başka bir şey istemiyor.
Vallahi sağ olun.
İyi o zaman biraz sonra sofrayı toplayacağız. Osman abiye yardım edeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Önce karnımızı doyuruyoruz, sonra böyle. Peki sen ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Aynen öyle. Vallahi e, bu güzel e, atmosferi hazırlayan e, yönetim kurulu başkanım sevgili Mustafa Ödübey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ankara'nın e, güzide sanatçılarını bir araya topladı. Bu güzel Ramazan iftarında bizleri bir araya getirdiği için teşekkür ediyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyerek Beypazarlı Hasan'ın yanına geçiyoruz. Hasan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun.
Peki sen ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Bu güzel günden dolayı Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Hepimizi bir araya topladı. Gerçekten. Allah tekrar versin.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyoruz ve Özgür Koç'un yanına geçiyoruz. Özgür Koç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Ee, böylesine özel bir atmosferde sen de özgürlüğünü yitiren isimlerden biri olarak ne söylemek istersin Vatan T V seyircilerine?
Vallahi bütün Müslüman aleminin mübarek Ramazan'ını kutluyoruz. Biz de burada iftar yapıyoruz. Oruçlarımızı açıyoruz. E, Vatan T V ailesine de teşekkür ediyoruz. İftarlarına bizleri davet ettiler, sofralarına. Biz de e, buyurmak icap etti, geldik. Buradan bütün Vatan T V izleyicilerine, sevenlerimize selamlar, saygılar olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Evet, radyocu isimler de burada demiştik ki kendi ailemizin isimlerinden İrem Kız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ediyorum. Şu an çok aç olduğum için sadece yemeklere odaklıyım. O yüzden e, bu arada tüm Türkiye'nin de Ramazan'ı e, hayırlı uğurlu olsun. Nice Ramazanlar görelim inşallah.
Peki teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Çok sıcak sohbetler yaşanıyor. Neşeli görüntüler de var aslında burada. Daha sonra sanıyorum ki kamera arkasında siz Vatan T V seyircilerine aktaracağız. Sevgili Garo olan Gürkan Demirel. Hoş geldin.
Sana döneceğim şu <laughs> Hmm, ya, teşekkür ederim.
Bir karnını doyurabilsin, nasılsın?
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen şu anki atmosfer için ne söylemek istersin?
Valla çok bugün çok mutluyum. Allah her zaman böyle hepimizi bir araya toplasın.
Amin.
Hep güzel günler bizim olsun. Çok güzel yani. Mutluyum. Heyecanlıyım. Müsaadenle.
<laughs> Afiyet olsun diyoruz. Hemen şöyle Serkan Nişancı'ya dönüyoruz. Serkan hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın Pınar?
Teşekkür ederim, ben deyim. Sen ne söylemek istersin şu anki atmosfer için?
Ben ne söyleyeyim vallahi, Vatan T V ailesine, sıfır beş Mustafa abimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu kadar insanı bir araya, bir araya getirmiş.
Yemekten kıpkırmızı olmuş bu arada. Evet.
Yok ben çok yemedim vallahi yemedim. <laughs> Gürkan bitirdi hepsini, yemin ederim.
Bunlar böyleler işte.
Öyle. Bunu her yerde anlatacağız. Gittiğimiz her yerde söyleyeceğiz bunu. Kese, kesesine bereket.
İnşallah bundan sonra yine bir arada olacağız.
Allah razı olsun.
Kocaman bir aile olduk ya. Vallahi.
Kesinlikle. Gerçekten Allah nazarlardan saklasın. Afiyet olsun <laughs> diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, Cihan Plak denilince tabii ki akla gelen ilk isim. <laughs> Sevgili Cihan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Çok ilginçtir ki yıllardır bir aradayız ama ilk kez bu organizasyonda sanıyorum sizinle tanışmak nasip oldu, değil mi?
Evet. Evet, öyle oldu. Ben de zaten biraz önce Özgür'le onu konuştum dedim. Bu kadar Ankaralı sanatçının hepsini bir arada ilk defa görüyorum dedim.
Değil mi?
Hepsiyle zaman zaman tek tek bir araya geldik ama yani hepsini bir arada gördük. Mutlu oldum yani. Güzel bir Ramazan geçiriyor arkadaşlar. Herkesin Ramazan'ını kutlarım. Vatan T V'ye de bu konuda teşekkür ederim. Herkesi bir araya toplamış.
Ankara'daki iftar programımıza kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.